Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evde biraz ıspanak, pancar ve havuç varsa bu yufkaları mutlaka deneyin. Bugün sizlere erişte yufkası tarifim var. Hem yapması çok keyifli hem de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İsterseniz tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce tencerenin içerisine iki tane küçük boy pancarı doğrayıp üzerine suyu ekledim. iki tane havuç aynı şekilde üzerine suyu ekliyorum ve birkaç dal ıspanağın da uç kısımlarını aldım. Onun da üzerine suyu ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi çok güzel kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra blenderdan geçirip gördüğünüz gibi birer su bardağı püre elde etmiş oldum. iki yüz mililitrelik su bardağı ile birer su bardağı hepsinin püresini hazırladım. Videoyu uzatmamak için orasını göstermedim arkadaşlar. Hemen ilk önce havuçlu hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Yoğurma kabının içerisine bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ve bardaktaki püreyi ekliyorum. Daha sonra da unu ekleyip hemen hamurumu toparlıyorum. Toplamda üç bardaktan birazcık daha fazla un kullandım arkadaşlar. iki yemek kaşığı daha ekledim diyebilirim. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Siz belki üç buçuk kullanırsınız veya üç kullanırsınız. Bu yüzden mutlaka unu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu toparlayalım. Hamuru şöyle birazcık sert yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kaynarken dağılmaması için hafif e, sert bir hamur elde edelim. İlk hamurumuzu hazırladım gördüğünüz gibi. Hemen diğerine geçiyorum. Yine yumurtayı ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Daha sonra da pancar püresini ekliyorum. Karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. Yine üç bardaktan iki yemek kaşığı kadar fazla un kullandım arkadaşlar. Hemen bunu da toparladıktan sonra hamurumu yoğuruyorum elimle. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu hamuru da hemen hazırladım. Hamurun şöyle sertliğini de sizlere göstermek istiyorum bir. Bir tık sert oluyor. Hemen diğer hamura geçiyorum. Ispanaklıyı hazırlıyorum. Yine bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ve bardaktaki ıspanak püresini döküp karıştırıyorum. Yine aynı şekilde unu ekleyip hamuru spatula ile toparlıyorum. Spatula ile toparladıktan sonra da elimle yoğuruyorum.
Erişte hamurunun diğer hamurlara göre biraz sert olması gerekiyor. Erişte pişerken suda dağılmaması için. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu hamuru da hazırladım. Gördüğünüz gibi üçünü de hazırladım. Şimdi bezeleri hazırlıyorum. Pişireceğiniz tavaya veya sacın büyüklüğüne göre bezeleri ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bezelerimi de hazırladıktan sonra hemen açma işlemine geçeceğim. Bezeleri hazırladıktan sonra mutlaka üzerini kapatalım. Kabuk bağlamaması için. Eğer kabuk bağlarsa açarken zor olur arkadaşlar. Mutlaka siz de bu erişteleri hazırlayın. Eminim çocuklarınız çok sevecek. Çünkü görüntüsü çok güzel, gördüğünüz gibi rengarenk oldu. Hemen ilk bezemin altına ve üstüne biraz un ekleyip oklavam ile açıyorum. Erişte hamurunun da çok ince açılmaması gerekiyor arkadaşlar. E, mutlaka birazcık kalın olması gerekiyor. Öyle yufka ekmek gibi çok ince bir şekilde açmayalım. Yine suda dağılmaması için biraz kalın olması gerekiyor. Hemen e, şimdi ıspanaklı hamuru açıyorum. Videoyu uzatmamak için buraları biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bütün önemli detayları anlatmaya çalışıyorum. Ama yine de sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlarım. Şimdi havuçlu hamuru açıyorum. Az un ekleyelim arkadaşlar. Azar azar un ekleyerek açalım. Artık pişirmeye geçiyorum. Set üstü sacımda pişiriyorum arkadaşlar ben. Hepsinden birer tane her ocağın gözünün üzerine denk gelecek şekilde açtığım ekmekleri seriyorum. Ve burada hızlı bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Kesinlikle fazla pişmemesi gerekiyor. Hemen bizim oralarda tepitme denir arkadaşlar. Sizin oralarda ne dendiğini bilmiyorum. Bu şekilde tepittikten sonra hemen alıyorum. Bir iki tur çeviriyorum. Ocağın altını çok fazla açmayalım. Hızlı hızlı çevirerek erişte yufkalarımızı pişirdiğimizi hemen kenara alalım. Çok fazla pişirmeyelim arkadaşlar. Hemen diğerlerini pişiriyorum.
dört tanesini birden bu sacın üzerinde pişirebiliyorum. Bakın hemen çeviriyorum arkadaşlar. Sacın üzerine ekmeği serdikten sonra hemen ilk serdiğimden yine hemen çevirmeye başlıyorum. Aynı şekilde hepsini pişirdikten sonra artık kesmeye geçeceğim. Yapması çok pratik oluyor. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız arkadaşlar ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi pişen yufkaları alıyorum. Bakın hepsi çok güzel oldu. Rengarenk, çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi artık eriştelerimizi kesebiliriz. Şöyle iki parmak genişliğinde kesiyorum şeritler halinde. İlk önce ortadan bir bölüyorum. Daha sonra ikisini üst üste aldıktan sonra iki parmak genişliğinde şerit halinde kesiyorum. Ve onları tekrar üst üste aldıktan sonra da böyle kibrit çöpü gibi ince ince doğruyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen dondurucu poşetine koyup isterseniz dondurucuda saklayın. Veya bir tepsinin üzerinde kuruttuktan sonra yine bir poşete koyup veya bir saklama kabına koyarak saklayabilirsiniz. Bunu kış için hazırlayabilirsiniz, Ramazan için hazırlayabilirsiniz. Eminim çocuklarınız çok sevecek. Kesinlikle tadında bir koku olmuyor. Çok güzel oluyor. Biz çok beğeniyoruz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bol tereyağlı gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi ıspanaklı olanı doğruyorum aynı şekilde. Şeritler halinde kestikten sonra küçük küçük doğramaya geçiyorum. Hemen sizlere e, pişirdiğimi de göstereceğim arkadaşlar. Hepsinden birer yufka doğradım. Şimdi pişirmeye geçeceğim. İlk önce ocağın üzerine suyunu koyup kaynamasını bekliyorum. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Eminim çok beğeneceksiniz. Hepsini bu şekilde harmanladıktan sonra artık pişirmeye geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var. Kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuz ekledikten sonra bir tabak erişteden kaynayan suyun içerisine alıyorum arkadaşlar. Tekrar karıştırıyorum. Kurumadığı için çok çabuk pişti arkadaşlar. beş dakika gibi kısa bir sürede pişti. Kontrollü bir şekilde pişirdikten sonra suyunu süzdürüp üzerine bolca tereyağı ekleyelim. Çünkü tereyağı ile gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen servis tabağıma alıyorum. Ve üzerine bolca tereyağı ekliyorum. Şöyle bir yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın harika bir görünüşü var. Tekrardan deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.